Evet arkadaşlar, Tung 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 Sahur karakterini açtık. Şöyle etkinliklere giriyoruz. Oradan şu üretim diyarına geliyoruz ya. Şu etkinlikler var bakın gerisinde. Buna tıklıyoruz. Ve burada Tung Tung sizi karşılıyor. Tabii ben onun şeyini bitirdiğim için o benden o şey etkinlik bende bitti. O gitti. Ve şu an Tung Tung'la sizlerle ilk elim olacak. Olacak yani. O yüzden ben bir like'ınızı alırım. Aboneniz abone olmadıysanız da abonenizi alırım. Çok şey istemiyorum arkadaşlar. Sadece bir abone ve like. Yani şu tung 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 sahur için. Baksanıza size bakıyor. Dans da ediyor. Şu dansa bir abone olun be. Tung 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 sahur. Sıkı tutun arkadaşlar, gidiyormuşuz. Oyun hala başlama. Aha. Var ya, tam oyun başlamadı hala dediğimde oyun başladı. İyi. Bir dakika oldu lan oyun başlayana kadar. Ve lan o la ha tamam, gözleri geldi. Gözleri yoktu. Ve tung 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 iki. Merhaba tung tung. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Ve Siberada. Real Madrid'de tarzını koru. Çiftlik. Oo, bu ekip ne? Baksanıza arkadaş, kuş sürüsü gibi. Vay anam vay. Havada uçuşan kuşlar olacağına insanlar oluyor. Havada tek bir kuş yok. Bir sürü insan var.
Ve tung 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 sahur olarak oyuna başladık. Evet, başlayamadan oyun bitti. Ne komik olur. Ekran kar, ekranım kara dayı benim. Şimdi oyun donuyor. Lan bu ne? Donuyorum. Tung tung sahurun yardıma ihtiyacı var. Geberdim. Öldüm. Nide. Bu arada bu tung tung sahur altmış dakika boyunca işte B R veya H oynayınca geliyormuş yani. Normal lobide veya şu takım oyunlarında oynarsanız olmuyormuş. Ama altmış dakika boyunca H veya B R oyununda oynarsanız geliyormuş. Tung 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 sahur. Evet arkadaşlar, diyor ki tung tung sahur. Eğer bana abone olmazsanız şu adamı vururum. Bakın, abone olduğunuz için vurmadım. Hatta vuramadım. Oo. Ama görüyorum ki bazı abone olmayanlar var. Ab- abone ol. Yoksa tung tung sahur gözlerim sana bakar. Wow, Dani. Evet. Bu size küfür eden birisi ve ben de onu öldürdüm. Ehe. Ee, tung tung. Tung tung sahur şimdi katil mi oldu? Neden? Oğlum başka tung tung sahurla karşılaşırsak ben kardeşimi mi öldüreceğim? Hani arkadaşlar böyle hiç sarılmayı sevmeyen, el öpmeyi sevmeyen kişiler ne denir? Odun. Bizim karakterimiz neyden oluşuyor? Odun. Yani ben odun değilim ama odun muyum şu an? Dürürürü. Dürülülü. Ulan adam var yanımda. Bot olduğu için istediğimi yapabiliyorum. Mesela sen adam ne yapıyorsun burada? Geber. Dülülülü. Du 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 du.
Bunun gözleri değişik. Tung tung sahur Free Fire. <laughs> Lan dur. Dur. Dur lan tung tung da. Tung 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 tung. Ölüyorum. Sen miydin lan bana sıkan? Hı. Uuu, çok vuruyor. Öldüm. Tung tung tung. Tung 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 tung. Efsane. Tung tung öldürmeye başarım. F F Yasin. Neden? Lan sopamı çalmış. Sopamı ver. Sopamı ver. Sopamı beline koydu. Ya sopa elinde taşıyor. Ge, sopamı ver. Ben tüm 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 tüm. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sadece tung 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 sahuru göstermek için çekmiştim bu videoyu. Ve tung tung sahur size görüşürüz diyor. Abone olanlar sizi seviyorum diyor. Ve tung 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 sahur kapanış.